Şafak'cığım sen Garanti Bankası'ndan belirtledin mi onları?
Ha?
Zıt Erenköy. <laughs> Efendim neymiş? Güya herkes garantide çalışmak istiyormuş da. Çalışma ortamı çok iyiymiş de. Bizim çalışma ortamımız çok daha iyi. Oğlum! Geliyor şimdi kafa! Evet arkadaşlar, bugün çalışma ortamı konusunu ele alacağız. Ama öncelikle bu garantinin çok iyi çalışma ortamı varmış safsatasına bir son verelim. Şafak'cığım, şubeleri böyleymiş. <laughs> Bizimkinin yanından bile geçemez. Şafak'cığım, bu da bir şube çalışanı. İçindeki kötülük yüzüne yansımış. Sinsi, sinsi. Evet, bu da meşhur genel müdürlük binası. İçinde dev bir sosyal ortam varmış. Büyük bir kafe. Bu kafede bir araya gelip kahve içerlermişmiş, sohbet ederlermişmiş. Binanın içinde spor salonu varmış. Evlerine gitmeden spor salonlarına inerlermişmiş. Ansızın çiğ köfte çıkarmış ortaya. Eğitimleri çok iyiymiş. Yönetimde herkese inisiyatif verirlermiş.
Mümkünü mümkünat olacak.
Kulüpler varmış. Partiler verir, partilerde çok eğlenirlermiş. Ne oluyor, ne yapıyorsunuz burada?
Biz garantide çalıştığımızı hayal ediyorduk.
Sadece hayal mi?
Evet.
İyiymiş o zaman. Rakibi tanımak, garantide tecrübe kazanmak önemli bir şey değil mi?
Yarım saate bizim şubede uyanmış oluruz değil mi?